Arkadaşlar merhabalar. İntegral videolarının bir diğerindeyiz. Bugünkü dersimiz değişken değiştirme yöntemi. Şimdi bu ne demek? Kısaca açıklıyorum. Geçen dersimizde hatırlarsanız şöyle bir şey yapmıştık. X çarpı dx demiştik. Bu neyin türevidir demiştik ve bunun kurallarını öğretmiştik. X'in üzerine bir artırıp bölüyorduk aynı sayıyı. Artı c diyorduk. Peki ben soruyorum size arkadaşlar. Acaba burada x dx değil de y çarpı dy olsaydı ya da u çarpı du olsaydı olur muydu? Hocam bu da y kare bölü 2 olurdu. Bu da u kare bölü 2 olurdu diyebilir miyiz? Deriz. Sonuçta bu kime göre türev aldığımı söylüyor. Sonuçta u, bunun türevi u yapıyor mu? Yapıyor. O halde biz bir integralde değişken değiştireceksek, x'ten vazgeçip başka bir harfe geçeceksek mecburen şu dx'in de değişmesi lazım. Bu dx değişmeden bu iş olmaz arkadaşlar. O halde değişken değiştirmenin asıl ipucu, asıl yöntemi özür dilerim, dx'i değiştirmektir. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Bir açıklayayım. Mesela bu soruya baktığım vakit ne görüyorum? F küp x çarpı f'in türevi x dx nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bu neyin türevidir diye sorsam şıklardan gider bulursun. Mesela kimin türevi bu yapar? Mesela şunun türevi nedir hatırla. 4'ü başa at, üzerine bir azalt, sonra içinin türevini al. Benziyor mu? Benziyor. 4'ü yok sadece. Bu değil demek ki. O zaman bölü 4 olması lazım. Demek ki cevap A şıkkı olmalı. Peki ben bunu böyle şıklardan mı deneyeceğim? Hayır. Veya her seferinde şunu mu soracağım? İşte bu neyin türevidir? Hayır arkadaşım, onu yapmayacağız. Yapacağımız şey şu. Burada bir şeye u diyeceğiz. Mesela burada kime u diyeceğim ben? Fx'e u diyeceğim. Daha sonra en önemli kısma geldim. U dedikten sonra ilk yapacağınız şey iki tarafında diferansiyelini almak. Yani ne demek? Bunun türevini alıp yanına dx koyuyorsunuz. Bunun türevini alıp yanına du koyuyorsunuz. Hepsini kendi harfi cinsinden türevini alıyorsunuz. Buna biz diferansiyel işlem diyoruz arkadaşlar. Unutmayınız. Hocam anladım olayı. Peki ne demek istiyorsun? Bak şimdi şu kısım şunun aynısı. Yani bu kısım du dediğim kısım oldu. Şurası da u'nun kübü oldu. Bak şimdi x'ten vazgeçip u'ya döndüm mü? Evet döndüm. Ama u'nun tamamına döneceğim. Yarısı u'lu yarısı x'li olmayacak. Bak bu çok önemli. Bir kısmı u'lu bir kısmı x'li oldu mu bu yanlış bir ifadedir. Şu an integralimiz u küp çarpı du oldu. Üzerini bir artırıp böldüm. Artı c dedim. U dediğim şey fx'ti. Fx'in dördüncü kuvveti bölü 4 artı c olacak, cevabımız A şıkkı. Yani burada soracağın soru şu. Ben bir şeye u dersem türevi de içeride var mı diye soracağım. Ona u diyeceğim yani.
Mesela bu soruda aynı soru tipi. Kime u diyeceğim ki türevi içeride olsun? Hocam fx'e u diyeceksin. Evet. Diferansiyelini alacaksın. Bunun türevini alıp aynı harfli değerisini yazıyorsun. Bunun türevini alıp du yazıyorsun. Elimizde f üssü x dx var mı? Hocam var. Şu kısım direkt neye eşitmiş? Du'ya eşitmiş. Bölü u'nun karesi var. Dikkat, hepsini u'ya çevirdim. Bu da u üzeri eksi 2 çarpı du demektir. Üzerini bir artırıp bölersem ne oluyor? U üzeri eksi 1 bölü eksi 1 oluyor. Bu da ne yapıyor? Eksi 1 bölü u artı c, yani eksi 1 bölü fx artı c oldu. Bilmem anlatabildim mi? U dediğim şeyin hemen diferansiyelini alıyorum. İlk onu yapıyorum yani. Şimdi bu soruya bakalım. X artı 1 ile işte uzun bir ifadenin dördüncü kuvveti var. Bu integral sonucu nedir demiş. Arkadaşlar ben burada direkt türev integralini alamıyorum. Yani bu kimin türevidir direkt aklıma gelmiyor. O zaman ben bir şeye u diyeceğim. Kime u diyeceğim? Genellikle şu tarz ifadelere u denir ama benim asıl söylemek istediğim şey şu. Bir şeyin türevi içeride varsa onu u diyeceksin. Nasıl yani? Bak x kare artı 2x artı 3'e u dediğim vakit bunun türevine, yani diferansiyeline 2x artı 2 çarpı dx. Bunun diferansiyeline 1 çarpı du. Elimde 2x artı 2 çarpı dx var mı? Bak şimdi şuna bak. Ne var? Yarısı. Yani x artı 1 çarpı dx var. O halde ne oldu o? Du bölü 2 oldu. O zaman şu kırmızıyla altını çizdiğim taraf ne oldu? Du bölü 2 oldu. Peki şu mavi ne oldu? U'nun dördüncü kuvveti oldu. Bak x'te bir şey kalmadı. Yani amacıma ulaştım mı ulaştım. Amacım u'du yapmak hepsini. O halde 1 bölü 2'yi başa attım. U üzeri 4 integrali u üzeri 5 bölü 5'tir. U dediğim şey zaten x kare artı 2x artı 3'tü. X kare artı 2x artı 3'ün 5. kuvveti bölü 10 artı c olmalıdır diyeceğim cevaba. Bilmem anlatabildim mi? Yani bu soruda şu ifade olmasa, bakın şu ifade olmasa soru daha zor yani. O ifade soruyu kolaylaştıran bir ifade. Türevi çünkü o. Yani burada türevi var mı dedim. 2x artı 2 bunun türevi değil ama 2 eksik sadece. Yani problem yok. X hallettikten sonra 2'yi ekler çıkarırım. Önemli değil. Problem değil yani. Bir diğer sorudayım. X kare çarpı küp kök içinde x küp artı 1 dx nedir demiş. Arkadaşlar x küp ifadesinin türevi 3x kare yapar. O halde x küp artı 1'e u diyeceğim. O halde bunun türevini alırsam 3x kare çarpı dx du olacak. Elimde 3x kare dx var mı? Bakıyorum elimde ne var? X kare dx var. O halde her tarafı 3'e bölersem x kare dx ne eşitmiş? Şu ikisi du bölü 3'e eşitmiş.
Diğer tarafta küp kök u yapıyor zaten. O halde u üzeri 1 bölü 3 çarpı du geldi. Bir de bölü 3 var. Onu başa attım. Artık integral alınabilecek pozisyonda hepsi u'lu oldu. Ne yapıyorum? 1 bölü 3 çarpı u üzeri 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3. 3'ler gittiler. Artı c koydum. U üzeri 4 bölü 3 geldi. Şıklara bakıyorum. U üzeri 4 bölü 3 var mı? U dediğim şey neydi? X küp artı 1'in 4 bölü 3. kuvveti bölü 4 geldi. Artı c. Böyle bir şık arıyorum. Var mı yok mu? Şunu yapabilirim. 4 bölü 3 demek 1 tam 1 bölü 3 demek. Bir şeyin 4 bölü 3. kuvveti ne demek? O şeyden bir tane var. Bir tane de 1 bölü 3'lüsü var. O halde x küp artı 1'den bir tane olacak. Bir de 1 bölü 3. kuvveti yani küp kök içinde x küp artı 1 olacak. Bölü 4 artı c olmalı. Cevap D şıkkıdır. Şimdi bu soruya bakarsam. Bu soruda iki tane kök var. Biri küp köklü, biri kare köklü. Böyle hem küp köklü hem kare köklü varsa, şimdi ilk başta şunu soruyorum tabii ki. Bir şeyin türevi bunlardan biri yapıyor mu? Göremiyorum. O zaman şunu diyorsun arkadaşlar. Hem küp köklü hem kare köklü ifade varsa 3 ve 2'nin ortak katı kaç? 6. 6. kökten x artı 1'e u diyeceğiz. Bu bir kural. Hem kare köklü hem küp köklü varsa. Bu ne demek şimdi? Bunun diferansiyelini alacağım. Arkadaşlar şimdi burada bir şey daha öğreteyim. Bu hale diferansiyel aldım mı güzel şeyler gelmeyecek. Nasıl yani? X artı 1'in bu 1 bölü 6. kuvveti demek. Ne demek türevi? 1 bölü 6 çarpı x artı 1'in eksi 5 bölü 6. kuvveti çarpı 1 çarpı dx olur. Bu da 1 çarpı du yapar değil mi? Şimdi elimde şu ifade zaten yok. Yani buradan gitmek çok kolay değil. Bunu yapmayacağız. Şimdi ne yapacağız? Şu ifadenin 6. kuvvetini alıyorum. X artı 1 eşittir u üzeri 6 mı? Her iki tarafın türevini alıyorum şu an. Diferansiyelini alıyorum. Bu tarafın türevi 1 çarpı dx. Dikkat dikkat dikkat. U üzeri 6'nın türevi 6 çarpı u üzeri 5 çarpı du geldi. Şimdiye kadar hep du yazı vermiştik. Çünkü u vardı. Bu sefer u üzeri 6 oldu. Şimdi bakıyorum. Dx ifadesinin yerine ne yazacakmışım? 6u5 du yazacakmışım. Şunun yerine 6 çarpı u üzeri 5 çarpı du yazacakmışım. Dikkat et. İlk başta dx hallediyorum. Çünkü diğerlerini halletmek kolay. X artı 1 u üzeri 6 idi. U üzeri 6'nın küp kökü nedir? U üzeri 6'nın küp kökü pardon. U karedir. U kare artı 1 bölü u küp geldi. Şu kısım için söylüyorum. Şu kırmızı kısım şu geldi. O halde soruyu devam edersem. Hocam şunlar sadeleşiyor. Burada bir u kare kalıyor. U kareyi dağıtırsam ne oluyor? U üzeri 4 artı u kare çarpı 6 çarpı du oldu. Artık integral alınabilecek pozisyonda u üzeri 5 bölü 5 artı u üzeri 3 bölü 3 oldu. 6'yı parantezin başına attım. U yerine ne yazacağım? U yerine şunu yazacağım. O zaman ne olacak? 6 parantez dağıtılmış mı?
Dağıtılmış herhalde. 6 bölü 5 çarpı u'nun 5. kuvveti yani x artı 1'in 5. kuvvetinin 6. kökü artı 6 ile 3 sadeleşince 2 çarpı x artı 1'in 3. kuvvetinin 6. kuvveti artı c oldu. Hocam şu zaten 1 bölü 2 yapar. Karekök yapar diyebilirim. Ya da öyle bırakmak zorunda değil. Şu şıkkı arıyorum şimdi. Hangi şık bu oluyor? C şıkkına bakalım var mı bu C şıkkında? Evet, C şıkkında bu varmış arkadaşlar. Cevabımız buymuş diyeceğim. Bilmem anlatabildim mi? Yani şu ifadeden diferansiyelle ilerlemedim de bu sefer şuradan ilerledim. Demek ki böyle bir hakkımda varmış. Eğer buradan ilerlerseniz dx'i bulmanız daha kolaylaşıyor. Bunun böyle bir güzel tarafı oluyor. Şimdi bu soruya bakarsam kime u diyeceğim? Hemen düşünüyorum. Bu tarz üslü ifadeler zaten. Diğer tarafta üslü falan yok. O yüzden direkt üslü ifadenin tabanına u diyorum. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Kök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x'ti. Bir de başında 3 çarpanı var. Çarpı dx dedim. Sağ tarafın türevi de 1 çarpı du oldu. Şimdi ben şu ifadeyi arıyorum orada. Var mı? Hocam dx var. Bölü kök x var. Bende de dx var. Bölü kök x var ama 3 bölü 2'si yok. O zaman her iki tarafı 3 bölü 2 ile şey yapayım, böleyim. Yani 2 bölü 3 ile çarpayım. 2'ler ve 3'ler gittiler. O halde şu ifadem kime oldu? Du çarpı 2 bölü 3 oldu. Şurası ne oldu? U üzeri 5 oldu. Dikkat edin bakın, sayısal bir eksikliği hiçbir sıkıntı etmiyorum. Niye? O sayısal zaten başa atılabiliyor. Yeter ki u'ları hallet, x'leri hallet. O halde 2 bölü 3 çarpı u üzeri 6 bölü 6 artı c oldu. Sadeleştirirsem u üzeri 6 bölü 9 artı c oldu. U dediğim şey de 3 kök x artı 1'di. Bunun 6. kuvveti bölü 9 artı c'ymiş diyeceğiz arkadaşlar. Hangi şık oluyor? B şıkkı oluyor. Bir diğer sorudayım. F'in türevinde 1 bölü x çarpı dx bölü x kare. Arkadaşlar böyle f'li, f'in türevli şeyler varsa içine genellikle u demek mantıklı olur. 1 bölü x'e u dedim. 1 bölü x'in türevi nedir? Eksi 1 bölü x kare çarpı dx olur. 1 çarpı du olur. Şimdi şu ifadeyi arıyorum. Var mı? Hocam aynısı değil ama eksilisi var. O zaman her iki tarafı eksi çarparsam şu artı şu eksi olur mu? Olur. O zaman şu kısım direkt ne oldu? Eksi du oldu. Burası da f türev u oldu. Eksiyi başa attım. F türev u çarpı du. Bu kimin türevidir? F'unun türevidir. Başında eksi var. Artı c'dir. O halde u yerine de değerini yazdım. 1 bölü x diye artı c'ymiş. Cevabımız bu çıktı arkadaşlar. A şıkkı. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bu sefer f'li ifadelerde içine u diyorum.
Şimdi bir başka sorudayım. Yine burada kime u diyeceğim? Dördüncü kuvvet var arkadaşlar. X eksi 1'i u demek mantıklı. Bu durumda türevini aldım. Dx yapar. 1 dx. Bu da 1 du yapar. Bu kolay oldu hocam. Dx yerine ne yaptım? Du yazdım. Şunu yerine yazdım? U üzeri 4 yazdım. Şu ne olacak? Bu x'li mi kalsın? Buraya 2x eksi 1 yazayım mı? Hayır, yazamazsın zaten. Bu olmaz. Yani böyle bir şey olamaz. Hepsini u yapacaksın. Ne yapacağım? Türev alınca da gelmedi. Aynısı da değil. İşte arkadaşlar bu durumda x'i çekiyorsun buradan. X ne eşittir? U artı 1. Şuradaki x yerine u artı 1 yazıyoruz arkadaşlar. O zaman düzeltiyorum şurayı. 2 çarpı u artı 1 eksi 1 oldu. Bakın şimdi hepsini ne yaptım? Hepsini u'ya çevirmiş oldum. Düzenledim, şuraya ne geldi? 2u artı 2'den 1 çıktı. 2u eksi artı 1 çıktı. Bunu u üzeri 4 ile çarpacağım. Du gelecek. İntegrali bulmuş olduk. Artık geçen derste öğrendiğim integral alma kurallarını kullanacağım. Ne oldu? 2 çarpı u üzeri 5 artı u üzeri 4 geldi. Çarpı du geldi. Artık integral alınabilecek pozisyonda 2 çarpı u üzeri 6 bölü 6 artı u üzeri 5 bölü 5 artı c gelecek. U dediğim şey de x eksi 1'di. Artık yazmayayım. Şunlar sadeleşsin. X eksi 1'in 6. kuvveti bölü 3 ve x eksi 1'in 5. kuvveti bölü 5 artı c diyeceğim. Bir diğer sorudayım. Karışık bir ifade var. Bir karekök var. Bölü 2'ye demiş. 5x eksi 12 çarpı dx demiş. Şimdi bir şeye u desem türevi var mı? Yok. Yani öyle direkt göremiyorum. O halde burada ben ne düşüneyim? Arkadaşlar köklü ifade pek istediğiniz bir ifade değil. X eksi 3'ün köküne u desek. Şimdi bu hale diferansiyel almak hoşuma gitmiyor. Her tarafın karesini alayım. Ve bu hale diferansiyel alayım. Ne olur? Dx eşittir 2u çarpı du olur. Şimdi şunu kutu içine aldım. Bakın dx var. Dx yerine ne yazdım? 2u çarpı du yazdım. Şu ifade u'ydu zaten. O da u bölü 2 oldu şurası da. Bunu da hallettik bakınız. Bunu yazdık. Şimdi şu ifade x'li. Buraya x'li bir şey yazamam demiştim. Hemen şuradan x'i çekiyorum. X ne eşittir? U kare artı 3. Burada 5x eksi 12 var. 5 çarpı u kare artı 3 eksi 12. Ne yapar bu? 5u kare artı 15 artı 3 yapar yani. O zaman şuraya 5u kare artı 3 yazdım. Bak hepsi ne oldu? U'lu oldu hocam. Şimdi ikileri de şey yaptım. Bu u'yu dağıtacağım. Bir de u var burada işte. U kare yaptı. Dağıtırsam ne oldu? 5 çarpı u üzeri 4 artı 3 çarpı u'nun karesi du oldu. Yani aradığım şeye ulaştım. Hepsini u'ya çevirmeyi başardım. Şimdi ne yapacağım? 5 çarpı u üzeri 5 bölü 5. 3 çarpı u üzeri 3 bölü 3 artı c. Hocam u dediğimiz neydi? Şu kökün kendisiydi arkadaşlar. Demek kökün 5. kuvveti artı kökün 3. kuvveti artı c gelecek arkadaşlar. Cevabımız bu olmalıymış. Bir diğer sorudayım. Burada kime u diyeyim? Hocam bu garip bir yazmış. Buraya ne yapmış adam? D kök x yazmış. Hatırla, D kök x neydi?
D kök x, kök x'in diferansiyel demekti. 1 bölü 2 kök x dx demekti. Burada buna falan girmene gerek yok. Direkt kök x'e u diyorsun. Her tarafın diferansiyel almama gerek var mı? Yok. Niye? Zaten adam d'nin içine yazmış kök x'i. O zaman direkt şurası ne oluyor? Du oluyor. Şurası 2u oluyor. O zaman ne oldu bu? 2u çarpı du oldu. Bak direkt u'ya çevirebildim. Bu da 2 çarpı u kare bölü 2'dir. Yani u kare çıktı. Cevabımız u kareymiş. Yani kök x'in karesi. Yani x artı c olmalı arkadaşlar. Cevabımız c'dir yani. Peki hocam bu taraftan gitsen olur muydu? Olurdu. Bak yapayım onu da. 2 kök x çarpı d kök x yerine şunu yazayım. Şunlar sadeleşir. 1 kalır. Kimin integrali 1, türevi 1'dir? X'in x artı c'dir diyebilirim mesela. Bakın bu da olur. Bir diğer sorudayım. Kime u diyeyim? Yine kökün içine u diyeyim. Türevini aldım. 2x eksi 4 çarpı dx eşittir du oldu. Elimde 2x eksi 4 yok. Peki 2x eksi 4'ün nesi var burada? 3 katı var. Hadi bu sefer farklı bir şey yapayım. Her tarafı 3 ile çarpayım. O zaman ne oldu? 6x eksi 12 çarpı dx, yani şu kısım komple ne oldu? 3du oldu. Aşağısı da kök u'ydu. O halde 3'ü başa attım. U'yu da yukarı attım. Ne oldu? 3 çarpı u üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 artı c. Ters çevirip çarptım. 6 çarpı u üzeri 1 bölü 2 artı c. Yani 6 kök u artı c. O da 6 çarpı kökün içinde bunu yazacağım. Hangi şıkta var? E şıkkında varmış diyeceğim arkadaşlar. Bir diğer sorudayım. Yine ilk baştaki yaptığım iki soruya benziyor. Sol taraf için konuşursam fx'e u dedim. Ne oldu? F türev x dx du oldu. İntegral du bölü u kare oldu. Bu da u üzeri eksi 2 çarpı du demek. Bu da u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c, yani eksi 1 bölü u artı c, yani eksi 1 bölü fx artı c'dir. Sol taraf buymuş. Sağ taraf ne? 2'nin integrali nedir arkadaşlar? 2x artı c. Şimdi burada öğrencim diyor ki hocam sol tarafta bir c var, sağ tarafta c var. Bu c'ler birbirini götürür mü? Bu c'ler birbirini götürmek zorunda değil. Aynı harf olmak zorunda değil tabii ki. Aynı sabit sayı olmak zorunda değil. Bir tarafa c koymak yeterli mi? Yeterli arkadaşlar. Fark etmez. Sonuçta c ile bir tarafı toplarsanız birbirini götürür. Bu olur. İstiyorsan ben c'yi karşıya atayım. Daha kolay olur. Bu durumda fx ne oldu arkadaşım? Ters çevirip taklattırırsam, eksi çarpı taklattırırsam fx eşittir ne oldu? Eksi 1 bölü 2x artı c oldu. Hocam f0 1 bölü 2'ymiş. X'e 0 koydum. Eksi 1 bölü c eşitmiş 1 bölü 2'ye. Buradan c'yi eksi 2 olarak bulmuş olduk. Şuraya eksi 2 yazdım. F eksi 1'i soruyor. Eksi 1 bölü eksi 4'ten 1 bölü 4 olarak sonuca ulaşmış oldum.
Bir de şu tarz soru tipleri var arkadaşlar. İntegralde şu dönüşüm yapılırsa hangisi elde edilir diyor. Bak, sonuç çözmüyor. O zaman hemen yazıyoruz. U üzeri 6 eşittir x eksi 1. Her tarafın diferansiyelini aldım. 6 çarpı u üzeri 5 çarpı du eşittir dx oldu. O zaman ne yapacağım? Dx yerine ne yazacakmışım? Dx yerine 6 çarpı u üzeri 5 çarpı du yazdım. Şunu hallettim. X eksi 1 yerine u üzeri 6 yazarsam u üzeri 6'nın küp kökü nedir? U'nun karesidir. U üzeri 6'nın karekökü nedir? U'nun kübüdür. Bakın ne oldu? Şunlar sadeleşti. U kare kaldı. 6 çarpı u üzeri 4 çarpı du kaldı arkadaşlar. Cevap C'ymiş. Bu daha kolay oldu bakın. Direkt integrali bulup bırakıyorsunuz. Mesela bu soruda u eşittir kök x dönüşüm yapın demiş. U eşittir kök x arkadaşlar. Her iki diferansiyelini aldım. Veya istiyorsanız u kare yapıp da yapabilirim. U kare eşittir x derim. 2u çarpı du dx olur. Dx yerine ne yazacakmışım? 2u du yazacakmışım. Ln kök x. Kök x yerine u yazacaktım. Ln u bölü kök x yerine yine u yazacağım. U'lar gitti. 2 ln u du geldi. Hocam buradan gitseydiniz diyebilirsiniz. Gideyim oradan da. Bu durumda du eşittir. Bunun türevi 1 bölü 2 kök x dx'tir. Bakınız ne var şimdi burada? Dx bölü kök x var mı şurada? Var mı? Benziyor. O zaman şöyle yapayım. Şunu 2 ile çarpayım. Bir de 2 ile burayı çarpayım. Şu kısım ne oldu? Du oldu. Diğer kısım ne oldu? Ln u oldu. Bir de başında 2 var bakınız. Direkt ulaşmış oldum. Yani uygun sayıyla çarpıp bölmekte problem yok. Yeter ki harfle çarpma. Bu soruda da yine integralde arkadaşlar şu dönüşüm yapılırsa hangi integral elde edilir şeklinde bir soru sorulmuş. O zaman ne yapıyorum arkadaşım? U eşittir kök içinde x artı 2. İster bu haliyle diferansiyel al, istersen karesini al diferansiyel al. Fark etmeyecektir. Ben karesini alıp yapayım ki kökle uğraşmayayım dedim. Bu tarafın türevi u karenin türevi dikkat 2u'dur çarpı du gelecek. X artı 2'nin türevi 1'dir çarpı dx gelecek. O halde dx yerine ne yazacakmışım ben? 2u du yazacakmışım. Şimdi 1 bölü var. X yerine ne yazacağım arkadaşım? X yerine ne yazacağım? U kare eksi 2 yazacağım. Şuradaki x yerine u kare eksi 2 yazdım. Hocam şu kök içine yazacağım. Kökün içindeki x artı 2 zaten u'ydu. Bunlar sadeleşti arkadaşım. O halde cevabımız 2 bölü u kare eksi 2'nin du'lusu kaldı diyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Bu soruda da yine dönüşüm yapılırsa hangi integral elde edilir diye sormuş. T üzeri 6 x demiş. O halde her tarafın diferansiyelini aldım. 6 çarpı t üzeri 5 çarpı dt eşittir dx dedim. Dx yerine 6t üzeri 5 çarpı dt yazdım.
Şimdi x yerine t üzeri 6 yazarsam t üzeri 6, 6. kökten t dışarıya nasıl çıkar? T diye çıkar. Küp kök dışına nasıl çıkar? T kare diye çıkar. Karekök dışına nasıl çıkar? T küp diye çıkar. İntegral koyarım. Buradan t küp ile t üzeri 5 sadeleşir. T kare kalır. O zaman dağıtırsam ne oluyor? 6 çarpı integral şu ifadeyi t kare ile çarparsam ne oluyor arkadaşım? T küp artı t üzeri 4 dt oluyor. Var mı elinde böyle bir şık? Evet var. Cevabımız C şıkkı olmalı. Yine bir diğer sorudayım. Kök x'e u diyecekmişim. Kök x eşittir u demiş. Bu haliyle almak istemiyorum. Kökle uğraşmak istemiyorum. X eşittir u kare dedim. O halde dx ne oldu? Türevini aldım. Du koydum. Dx yerine 2u du koydum. Payda da bir x var. İçeride bir kök x var. Şimdi 2'yi koydum. F'in içinde kök x var. Kök x neydi? U idi. X neydi? U kareydi. Bak ne oldu? Bu geldi. U'nun biri sadeleşti arkadaşım. O zaman 4 çarpı f u bölü u çarpı du geldi. Var mı şıklarda? Evet var. C şıkkında bu da varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolayca yapıyoruz. Çok basitçe ama önemli olan şey şu. Diferansiyel almayı unutmuyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Kök x'i de olabilir, x'i de olabilir. İki tarafta da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hocam hiç kök x'i yapmadınız diyorsanız kök x'i yaparım. Problem değil ama aynı hesaba gelecektir. Şimdi bir başka soru tipi, bir başka soruya geldim. Yine bir ifade verilmiş. Kime u demem lazım düşünün. Hocam burada bir kare var. O karenin içine u diyeceğiz tabii haliyle. Bunun türevini alınca ne gelir? 1'in türevi 0. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x çarpı dx'ti. Du oldu. Var mı elimde şundan? Bakıyorum. Var. Ne var? 1 bölü kök x dx var. Şimdi bundan sonra şu 2'yi bu tarafa atacağım falan. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. 2'yi bir buraya bir de buraya koyayım. Şu anda şu ifadelerin ikisi ne oldu? Du oldu. Başa bir 2 koymuştum. 1 artı kök x'in karesi de 1 artı kök x u olduğu için 1 bölü u kare oldu. O halde integral alıyorum artık. 2 çarpı bu u üzeri eksi 2 idi. Üzerini bir artırıp bölüyorum artı c. Yani eksi 2 bölü u artı c. Yani eksi 2 bölü 1 artı kök x artı c olacak arkadaşlar. Var mı bakıyorum. Evet varmış diyeceğim. Dikkat edin şurada her taraf 2 ile çarpayım diye düşünmedim. Aynı hesap fark etmez ama hani bazen de böyle hızlıca sayıları ekleyip çıkarmada bir problem olmuyor. Şimdi şu soruya bakarsam x artı 3 bölü x artı 2'nin kübü var. Yine kime u diyeceğim? X artı 2 u demek mantıklı. Dx eşittir du oldu. Dx yerine du yazdım.
Şunun yerine du yazdım. Aşağıdaki ifade u'nun kübü, bunu da yazdım. Yukarıdaki ifade yok zaten. Oraya x artı 3 yazamazdım, söylemiştim. O zaman ne yapayım? Her tarafa 1 ekleyeyim. X artı 3 neye eşit? U artı 1'e eşit hocam. U artı 1 yazdım. Bakın bunu böyle yazmamın faydası ne oldu? Geçen derste demiştim size, bölme işlemi varsa yapamazsınız. Toplama çıkarma olması lazım demiştim. O halde ne yapacağım? U bölü U küp artı 1 bölü U küp diyeceğim. Düzenlersem eğer 1 bölü U kare artı 1 bölü U küp geldi. Yani U üzeri eksi 2 artı U üzeri eksi 3 geldi. Artık integral alınabilecek durumda. Üzerini bir artırıp bölüyorum. Üzerini bir artırıp bölüyorum. Artı c diyorum. Düzenlersem eksi 1 bölü u, eksi 2 bölü u kare artı c gelecek. U yerine gidip x artı 2 yazacağız. Eksi 1 bölü x artı 2 ve eksi 2 bölü <clears throat> u kare nerede bulamadık. Şunu yanlış yazmışlar arkadaşlar. Pardon. Şurası 1 bölü 2 u kare olacaktı. O halde cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Evet, son sorudayım. <clears throat> Fx'i vermiş. Fx'ten sonra f eksi 2 eksi f0'ın değerini soruyor. Arkadaşlar yine burada ne yapacağım? Şimdi bunu açıp binomdan yapabilirim ama kübünü almak uğraştırıcı. Onun yerine hemen değişken değiştirme yapıyorum. X artı 2'ye u dedim. Dx eşittir du oldu. Ne oldu bu durumda arkadaşlar bu ifade? İntegral dedim. Dx yerine du yazdım. X artı 2 yerine u yazdım. X yerine ne yazacağım? X yerine u eksi 2 yazacağım. O zaman u üzeri 4 eksi 2 u küp du oldu. Bu da ne yapar arkadaşım? U üzeri 5 bölü 5 eksi 2 çarpı u üzeri 4 bölü 4 yapar. Artı c yapar. U yerine x artı 2 koyarsam x artı 2'nin 4. kuvveti bölü 4 artı c'dir. Fx'i bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi f'de eksi 2'yi koyacakmışız. F eksi 2 nedir? Eksi 2 koyunca arkadaşlar 0 bölü 5, 0 bölü 4 artı c yaptı. C geldi. F0'ı bulacakmışım. 0 koyunca arkadaşlar ne yapıyor? 32 bölü 5. 0 koydum, 16 bölü 4'ten 4 yaptı. Artı c geldi. Düzenlersem ne yapıyor? <clears throat> 32'den 20 çıktı. 12 bölü 5 yaptı. Yine işlem hatası yapmışlar arkadaşlar. Şurada kusura bakmayın. Şu 2 olacaktı. O zaman ne oluyor? Şu eksi 2 16 bölü 2'den 8 yaptı. Buradan eksi 8 bölü 5 geldi. O halde bundan bunu çıkarırsak arkadaşlar cevabımız 8 bölü 5 olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizde değişken değiştirme yöntemiyle integral almayı anlatmaya çalıştım. En önemli kısmı burasıdır. Yani sağlam buradan kesin bir soru gelir arkadaşlar. Ve bu anlattığımız şeyler belirtili ve alanda da kullanılır. Çok zor bir şey değil. Bir şeyi u diyorsunuz ve mutlaka du'ya çeviriyorsunuz. Yine ilerleyen vakitte arkadaşlar işledikçe bunlardan çözmüş olacağız. İlerlemiş olacak. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. İstekleriniz olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepinize çalışmalar kolay gelsin.